Selam, ben Kıvanç Ökten. O döneme ait siyah beyaz fotoğraflara baktığımızda bugün bile hayranlık uyandıran 1970'lerin estetik vücutlarını geri getirmek amacıyla 2016 yılında başlatılan klasik fizik kategorisi 5 sene içinde o kadar popüler oldu ki gündemi en az vücut geliştirme kadar meşgul eder hale geldi. Bunda uzun zamandır tepede bulunan iki popüler ismin sosyal medyada yaptıkları paylaşımlar yoluyla birbirine meydan okumasının yarattığı seviyeli rekabet ortamı da çok etkili oldu tabi. Şimdi gelin ilk 5'e giren sporcuları tek tek görelim. 5. sırada Instagram'da Lord Jones adıyla bilinen ve 2020 Chicago Pro şampiyonu olarak buraya gelen Bryan Jones var. Enteresan saçı ve kendine has poz verme tarzıyla dikkatleri üzerine çeken Bryan, uzun boyu, ince beli, geniş omuzları ve çok iyi gelişmiş bacaklarıyla bu kategoride gelecek vadeden bir sporcu. Komple bir kol gelişimi klasik fizikte çok önemli. O yüzden zirveli bisepslerini daha büyük trisepslerle desteklemesi gerekiyor. Sırtının arka bacaklarıyla orantılı olması için kanatlarının biraz daha genişlemesi, ayrıca arkasını döndüğünde az sonra göreceğiniz diğer yarışmacılarla mücadele edebilmesi için orta ve alt sırt detayı üzerinde titizlikle çalışması şart. Vastus lateralis denilen dış kısmı gelişmiş ön bacakları estetik görüntüsünü bir üst seviyeye taşısa da quadricepslerinin daha net bir ayrıma ihtiyacı var. İlk olimpiyasında ilk 5'te yer alması zaten hakemlere kendini gösterebildiğinin kanıtı ama eksikliklerini kapatırsa Bryan tepeye oynayabilecek potansiyele sahip. 4. sırada 2020 Arnold Classic şampiyonu olan Alex Cambronero var. Siz sormadan söyleyeyim, kendisi gençken geçirdiği bir motor kazasında sinirlerini zedelemiş ve kafasını düz tutarsa görüşü bozuluyormuş. 2019 yılına kadar 212 pound vücut geliştirme kategorisinde yarışan Alex, her ne kadar göze hitap eden bir görüntüye sahip olsa da bir klasik fizik sporcusundan ziyade ağırlık limitini tutturmaya başarmış bir vücutçu gibi duruyor. Alex'in yarışmayı bel omuz orantısı çok daha ileri seviyede olan Bryan Jones'un önünde bitirmesini kondisyonunun ve kaslarındaki ayrımın görmezden gelinemeyecek kadar iyi olmasına bağlıyorum. Lakin hakemlerin değerlendirme kriterlerini değiştirmeye başladığı o kadar net ki bir daha sıralamada bu kadar yükseğe çıkabilir mi bilmiyorum. 3. sırada 2017 ve 2018 yıllarında şampiyon olan 41 yaşındaki Breon Ansley var. Breon hakkında yaptığım videoyu izleyen herkes fiziğine olan hayranlığımı anlamıştır. Kendisinin vücudunun bütünlüğü, orantısı, simetrisi, definisyonu bence çok farklı bir seviyede. Sırf şu arkadan çift biceps pozundan bile ne kadar eksiksiz bir gelişime sahip olduğu rahatlıkla anlaşılabilir.
Peki neden Breon daha iyi bir formla geldiği halde 2 senedir tekrar birinci olamadığı gibi sıralamada da düşüyor? Çünkü az önce belirttiğim üzere henüz son derece yeni bir kategori olan klasik fizikte değerlendirme kriterleri değişiyor ve vücut geliştirmedeki gibi her bölgenin ayrı ayrı gelişimine bakmak yerine genel hatlarıyla daha estetik gözüken sporcular tercih ediliyor. Breon olimpiyadan önce verdiği bir röportajda profesyonel kariyerine başladığında yarıştığı 212 pound kategorisine döneceğini sinyallerini verdi. Bence bu çok yerinde bir karar olur. İkinci sırada 2018'deki son olimpiyasında 9. olan ve bu sene tam 7 basamak birden yükselmeyi başaran Terrence Ruffin var. Yarışma sonrası sadece bir puan farkla da olsa Terrence'ın kendisinden daha uzun ve daha kaslı Breon'u yenmesine şaşıranlar olduğunu gördüm. Şahsen ben hiç şaşırmadım çünkü az önce anlattıklarımın ışığında baktığınızda Terrence'ın daha abartılı bir bel omuz orantısına ve daha geniş kanatlara sahip olduğunu, yani çok daha estetik durduğunu görebilirsiniz. Ayrıca sahne sunumu konusunda bir usta olan Terrence'ın poz verirken üst vücudunu döndürüşü, ellerini kullanışı, bacaklarının duruşunu ayarlayışı Michelangelo'nun atölyesinden çıkmış bir heykel gibi durmasını sağlıyor. Şu kesin ki klasik fiziğin ilerlediği yönde Terrence'ın yeri sağlam. Evet, geldik birinciye. Kanadalı Chris Bumstead geçen sene kazandığı ilk şampiyonlukla ilgili %100 formda değildim dediğinde şüpheyle yaklaşmıştım ama ne kadar haklı olduğunu poz vermeye başladığı an anladım. Chris kondisyonunu ve fiziğinin genel görüntüsünü bir üst seviyeye çıkardığı gibi zayıf görülen bölgelerinde de büyük gelişim sağlamıştı. Bisepsleri çok daha hacimli ve doluydu. Sırtı ise 2019'da kıyaslandığında gece ile gündüz kadar farklıydı. Yandan göğüs pozu aynı Rami'ninki gibi poster olarak duvara asılacak türdendi. Daha önce kullandığına şahit olmadığım Arnold'a özgü 4'te 3'lük sırt pozunda ağzını hiç açmadan rakiplerine adeta yarıştığım müddetçe kral benim mesajı veriyordu. Geçen bir izleyicim bu seneki olimpiyanın en dominant şampiyonu Chris'ti diye bir yorum yaptı. Aynı fikirdeyim. Bence Chris podyuma çıkıp önden çift bisepsi verdiği an konu 2021'e kadar kapandı. Bugünlük bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek üzere.